Merhabalar, selamlar, sevgiler. Bugün eril ve dişili karşılıklı olarak konuşturmak istiyorum. Bakalım birbirlerine ne söylemek istiyorlar. Şuradaki yukarıdaki cadı tarotu destemiz dişil için. Evrensel tarot destemizi de eril enerji için kullanalım. Öncelikle dişil çekelim. Kılıç Prensi dişil iletişim kurmak istiyor. Güç kartı ama ben egoluyum sen ara diyor. Ve sıfır noktası. Şimdi dişil ne durumda? Dişil erille iletişim kurmak istiyor ama adımı karşı taraftan bekliyor. Çünkü dişil biraz böyle kendine güvenen bir kadın. Yani ben istediğimi alırım, istediğimi yaparım tarzında bir kadın olduğu için iletişim kurmak istiyor ama bu iletişimi karşı taraftan bekliyor. Bir kart daha alalım. Evet, diyor ki olması gereken bu. O yüzden sen beni ara diyor. Sen benimle iletişim kur diyor. Dişil enerji. <clears throat> Çünkü dişilde bakın güç ve şeytan geldiği için şöyle söyleyebilirim. Dişil biraz ego çalıştırıyor. Yani kendine güveniyor. Yani ben seni özlesem de ölsem de yani ne olursa olsun ben seni aramayacağım, sen beni arayacaksın diyor. Dişilde böyle bir enerji alanı çıktı şu an. Şimdi erile bakalım arkadaşlar bir de. Ya ikisi birlikte geldi. Eril bir kupa kralı, çok flörtöz. O yüzden dengesiz durumlar yaşıyor eril enerji. Yani eril enerji yani hem bir saniye bir kart daha alalım. Eril enerji bir yas döneminde sizin yokluğunuzu yüksek ihtimalle çok fazla hissediyor ve içsel anlamda bir dengesizlik yaşıyor. Yani etrafınızda bulunan insanlarla böyle çatışmalar yaşayabilir. Bir kart daha alalım. Bakın ikisinde de güç kartı geldi. İki taraf da ego çalıştıran eril ve dişil. O yüzden belki şu an aralarında bir iletişim yok. Ve eril bir kupa kralı olarak açıldı. Aşırı flörtöz, ağzı, çenesi çok iyi laf yapan bir insandan bahsediyoruz burada. Ama işte güç kartıyla da birlikte geldiği için aynı zamanda kendine de çok güveniyor. Ve bu yüzden içsel anlamda da dengesizlik yaşıyor. Aramıyor dişili. Bakın kılıç kraliçesi. Sizin cümleleriniz biraz sert gelmiş. Biraz sizden korkuyor da olabilir. Keskin cümlelerinizden. Hani korkuyordan kastım bu şekilde. Keskin cümlelerinizden korktuğu için bir iletişim kurmuyor olabilir. Ve sizin artık gittiğinizi düşünüyor. Yani yol bitti. Dişil beni terk etti. Daha iyi bir geleceğe doğru yol aldı diye düşünüyor. Bir kart daha alalım. Şu kartımız da gelmek istedi.
Bakın burada da yine sizinle haberleşmek istiyor. Ama erilden bir adım gelme ihtimali yok. Dişilden de bir adım gelme ihtimali yok. Peki bu çifte ne olacak diyelim. Bir kart erilden, bir kart dişilden alalım. Bir tane de dişilden almak istiyorum. Bu çifte ilkbahar aylarında bir iletişim kurulabilir. En yakın tarih ilkbahar ayları olarak görülüyor. Dişil enerji daha fazla böyle kendi alanına çekilip işine odaklanma ihtimali çok yüksek. Bir kart daha alalım dişil için. İşine biraz daha fazla odaklanıp işinde başarılı olan bir kadın zaten dişil enerji. O yüzden şu an dişilden bir adım erile gelmeyecek. Eril de adım atmak istemiyor. Bir tane de erile alalım. Kılıç 5. Eril enerji de karşı taraftan adım bekliyor. Yani bu çifti şu an için bir belirsizlik bekliyor. En yakın zaman ne zaman olabilir? İlkbahar aylarında eril ve dişil iletişim kurabilir. Ama her iki tarafta ego çalıştırdığı için, karşı taraftan bir adım beklediği için şu an için aralarında bir iletişim görülmüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şifa olsun herkese. Teşekkür ederim. Sevgilerle.